Ben şuradan yiyeceğim.
Defneciğim, şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Hayır.
Tamam mı? Ben sana iki tane en sevdiğin çikolatadan vereceğim. Hayvanlı çikolata. Bunu buraya koyacağım.
Ben şunu söyledim.
Benim çalışma odasında çok az işim var. Eğer beni beklersen bunları yemeden dönüşte sana bunlardan iki tane daha vereceğim. Toplamda dört çikolatan olacak. You have four chocolate. If you wait me.
Baba, baba. Sen de bir tabat.
Tamam. Şimdi beni bekle.
Tabat, tabat, tabat.
Tamam. Şimdi beni bekle. Eğer yemeden beklersen böyle ben gelince sana iki tane daha vereceğim. Okey?
Ben burada dursun.
Tamam. Görüşürüz Defneciğim.
Ben su içmeyeceğim.
Tamam, ben işimi bitirip geliyorum. Birazcık bekle bakalım.
Ben de. Yarışmayı bırak. Yarışmayı.
Tamam. Çikolatalı yiyeceğim.
Şuraya dedim. Canım biraz yiyeceğim. Şimdi ver.
Tamam.
Defneciğim, bu iki çikolatayı yemeden beklediğin için iki çikolata daha kazandın. Artık dört tane çikolatam var.
Bir.
How many chocolates you have?
One, two, three, four.
Okay.
Baba, Romayana.
Enjoy your chocolate. Okay.
Ve çok güzel bir oyun.